Hadi dönüyoruz.
Kimler kaldı? Nasıl oynamadı?
Kamil seni.
Gitar teli misali. Gerginiz. Tıngır diyoruz ara sıra Acun abi. Durum bundan ibaret. Acun abi öncelikle daha fazla ödül cezası almak istemiyorum çünkü çok acıktım. Yeni ödüller yiyeyim sonra bakacağız.
Bu seferki hikayene Yunus Emre niye sen olaydaydın?
Abi çok bağırıyordu. Davet olarak algıladım. Daha çok ödül cezası alacağım böyle giderse. Şu an hislerim çok karışık. Ama sizi seviyorum.
Doktor bana oynama demiş. Ya doktoruna da oynama dedi Kamil. Kazandım. Ah!
Takımı 4 ödülden yararlanmama cezası veriyoruz.
Doğuştan gelen bir rahatsızlığım var benim. Her gördüğümü insan zannediyorum.
Aynen öyle anlarsın.
Türkiye erkek görsün be. Bir ara aç köpek balığı gibi ortalarda dolandım. Elime yüzüme bulaştırdığım işler oldu, affedin. Artık ödül cezam bitti, uslu uslu oturabilirim diye düşünüyorum yeni ceza vermezseniz.
Hazır ceza bitmişken
Abo!
sana 3 ödül daha ceza veriyoruz.
Kızları modifiye böyle benzinli son sürat arabalarken bizim kızlarımız dizel, böyle gezmeye tozmaya az yakan aile arabaları gibi.
Aynısını dediğin olaya çıkıyor. Yani yaptığın değeri olmayan bir insan da burada yazıldığında mücadele etmeyen bir insan aslında şartları
Allah'ın avereli.
Kötüler birbirinizi tutuyorsunuz.
Böyle bir adamsın. Yaşasın kötülük.
Time out, please.
Come on.
Bulaşık yıkıyorum, yemek yapıyorum, adada bir şeyler yapıyorum, herkese yardımcı oluyorum, çantalarını taşıyorum. Ama ben yazıldım.
Seni ilk ve son uyarış.
Aa ne yaparsın?
Abi niye olmadı ya? Söyleyeyim.
Aa, hareketlere bak.
Ben sana söyleyeyim.
Bak, bak. Halamın da boyu olaydı amcam.
Altına arı sokmuş arkadaşlar.
Dün çok konuşmuştum.